Namazını ve akabinde eda edecektir. Bundan kaçış yok. Yaptıklarınızdan üzerinize müteallik dünyevi, uhrevi, maddi, manevi haklarınızı lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Üçüncü tekbirde bilenler duasını bilme. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, omuzdan indirmemiz lazım.
Yavaş.
Omuzdan yanda tutacaklardan tutalım.
Yavaş yandan. Böyle gel. Gel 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 yavaş yavaş.
Biraz arkaya indirelim abi.
İndir aşağı.